Üstün Zekalı ve Yetenekli Çocuklar ve Eğitimleri. 5. Ünite Özeti. Üstün zekalı ve yetenekli çocuklarda bilişsel gelişim. Biliş, zihin içinde meydana gelen aktif süreçleri tanımlar, bireyin dünyayı anlama ve öğrenme yollarının tümü. Bilişsel gelişim, bebeklikten yetişkinliğe kadar çevreyi etkili bir şekilde anlama ve düşünme becerilerinin bütünüdür. Bireysel farklılıklar, her çocuk kendi gelişim hız ve tarzına sahiptir. Piaget, bilişsel gelişim, kalıtım ve çevrenin etkileşimiyle oluşur, olgunlaşma, yaşantı, uyum, örgütleme ve dengeleme ile sağlanır. Vygotsky, kültür ve sosyal çevre, çocuk-yetişkin ilişkileri, işbirliği, dil öğrenme ve somut yaşantılar bilişsel gelişimi etkiler. Bruner, bilişsel gelişim yaşam boyu devam eden bir süreçtir, 3 aşama, eylemsel, imgesel, sembolik. Gagne, doğuştan gelen yetenek, özel alanlarda bilginin kaydedilmesi ve deneyimle problem çözme bilişsel gelişimde önemlidir. Üstün zekalı ve yetenekli çocukların beyin işleyişi ve zihinsel gelişim. Robinson, erken dönemde çocuklar kendi becerilerinin farkındadır. Clark, üstün zekalı ve yetenekli çocuklar şu bilişsel özellikleri sergiler. Keskin soyutlama gücü. Problem çözme ve kavramları uygulama ilgisi. Erken okuyucu olma. Geniş kelime hazinesi. Entelektüel merak, eleştirel düşünme, şüphecilik, özeleştiri. Kalıcı ve hedefe yönelik davranış. İş ve çalışmada bağımsızlık. İlgi ve yetenek çeşitliliği. Shor ve Kanevski, üstün zekalı çocuklar. Geniş bilgi tabanına sahiptir ve bunu kullanmada yeteneklidir. Karmaşık ve zorlu ortamları tercih eder. Problemleri hızlı çözer ancak planlamada daha fazla zaman harcar. Problemleri sınıflandırır. Strateji kurma ve çözümde esnektir. Üst biliş ve öz düzenlemede karmaşık yeteneklere sahiptir. Üstün zekalı ve yetenekli çocuklar akranlarından farklı düşünür. Bilgiyi işleme, dönüştürme ve bağlantı kurma nöropsikolojik süreçlerle açıklanır. EEG, MEG, PET, fMRI gibi teknolojiler beynin görev sırasında nasıl çalıştığını gösterir. Araştırmalar, üstün yetenekli çocukların farklı beyin uyarım kalıplarına sahip olduğunu doğrular. Üstün zekalı ve yetenekli çocuğun bilişsel gelişimi. 4 yaş öncesi. Duyusal motor zeka eşikleri, 0-24 ay yaşıtlardan en az 2 ay erken gerçekleşir.
Algısal görsel uzamsal etkinliklerde yaşıtlarından ileridir, resim kartı eşleştirme, iç içe kutular vb. Planlama becerilerinde 1-2 yıllık ilerleme görülür, Vaivre Doret. Tüm duyusal algılar keskindir, dokunma, tat, koku, işitme, görme. Bilgi işleme yetenekleri yüksek, algılama, ayrımcılık, depolama ve hatırlama güçlüdür. Analitik süreçler güçlüdür, karşılaştırma, eşleştirme ve zihinsel yapılandırma becerileri gelişmiştir. Çalışma belleği hızlı ve etkilidir, hafıza örnekleri, günlük gözlemlenen araba markalarını kolay hatırlama. Aivre Doret, yetenekleri fil hafızası ve kartal gözü olarak adlandırılmıştır. 4 yaş sonrası. Piaget tipi işlemsel testlerde, maddenin korunması, sınıflandırma, seriler, mekansal temsil, üstün performans gözlemlenir. Zihinsel süreçler bilişsel aktiviteyi kontrol etmede önemli rol oynar, Case, Pascal Leone. Psikomotor ve psikolojik gelişimle eş zamanlı bilişsel işlev oluşumu gözlenir, Vaivre Doret. Eş zamanlı olmayan gelişim, zeka, psikomotor, duygusal ve sosyal gelişim senkronize değildir, Terrassier. Eş zamanlı olmayan gelişim, kullanılmayan veya tanınmayan işlevlerin zayıflamasına veya tek alana odaklanmaya yol açabilir. Bilişsel alan ön planda tutulduğunda diğer gelişim alanları kritik dönemlerde atlanabilir. Performans zeka katsayısı, vücut imajı, algı, uzamsal yapılandırma, ince motor, lateralizasyon, sözel becerilerle anlamlı fark göstermediğinde, çocuklar okul ve sosyal uyumda daha başarılıdır. Vaivre Doret. Üstün zekalı ve yetenekli çocukların nörobilişsel işleyişi. Nörofizyoloji, nöropsikoloji ve anatomi çalışmaları, üstün zekalı ve yetenekli çocukların nörobilişsel işleyişini anlamayı kolaylaştırır. REM uykusu süresi ve göz hareketi sıklığı daha fazladır, bu durum beyin plastisite ve bellek işlemlerini destekler. Çalışma belleği kapasitesi ve IQ ile genel zeka, G faktörü arasında bağlantı vardır. Bilişsel problem çözmede işlem hızları yaşıtlarından yüksektir ve çözüm yöntemlerini yeni durumlara transfer edebilirler. Üst bilişsel yetenekler sayesinde uzun süreli belleği yönetir ve geniş bilgi tabanını etkin kullanırlar. Prefrontal korteks planlama ve yürütücü işlevlerde kritik rol oynar, hem sözel hem sözel olmayan görevlerde lateral frontal alan aktivasyonu görülür. Muhakeme görevlerinde prefrontal korteks içindeki A aktiftir, kısa süreli bellekte daha fazla bilgi saklayabilirler. Sinirsel verimlilik hipotezi, üstün zekalılar belirli görevlerde daha az ön frontal uyarım ile yüksek performans gösterebilirler.
Yaş ilerledikçe ön frontal aktiviteden parietal aktiviteye geçiş gözlenir, üst bilişsel etkinlik otomatikleşir. Matematik, sanat ve müzikte yetenekli çocuklar sağ hemisfer aktivitesinde artış ve sağ-sol hemisfer simetrisi gösterir. Uzamsal etkinliklerde yetenekli çocuklarda dil ile ilgili bozukluklar daha olasıdır. Matematiksel üstün yetenekli çocuklar kortikal bölgeleri daha etkin kullanır, görsel uzamsal işleme ve iki taraflı beyin bağlantısı gelişmiştir. Bu beyin yapısı tümdengelimli akıl yürütme ve bilişsel uzmanlığı destekler. Üstün zekalı ve yetenekli çocuklar yüksek bilgi işleme kapasitesine ve esnek beyin işleyişine sahiptir. Doğret. Kanevski, bu çocuklar öğrenme oyununun oyuncu ustalarıdır. Eğitimsel çıkarımlar. Kendi öğrenim etkinliklerini yönetme ve yönlendirme kapasitesi vardır. Gelişmiş çalışma belleği sayesinde yüksek bilgi işleme kapasitesine sahiptir, daha karmaşık bilişsel görevleri gerçekleştirebilirler. Videonun sonuna geldik. Bundan sonraki videoların devamını takip edebilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Videomuzu beğenerek de kanalımıza destekte bulunmayı ihmal etmeyin. Sınavınızda başarılar.